Sistemi tam manasıyla start etmiş olacağız. Artık Ordu ili oran planı kağıt üzerinde.
Gerek Türkiye'deki doğal afetlere, gerek ilimizdeki doğal afetlere müdahale noktasında Türkiye
AKOM Afet Koordinasyon Merkezi. Kullanıcı adı ve şifreniz gelecek.
44 olsun.
Galiba Türkiye'de bir ilk galiba bizim bu hazırlığımız.
İlk Sayın Bakan.
Evet, ilk yapılan bir çalışma. Burada ne kadar başarılı olursa aynı zamanda diğer illere de örnek olur. Ben bakanlarla da görüşeceğim bu çalışmayı. Dolayısıyla Ordu bir ilki başarmış olacak. Siz de o ilkin uzmanları olacaksınız, uygulayıcıları olacaksınız. Belki bunu biz şey de yapabiliriz. Yani sizler vasıtasıyla diğer illere de eğitim veririz. Ama önce kendi ilimize bir bakalım. İhtiyaçlarımızı tespit edelim. Bu ne kadar başarılı olursak biz aynı zamanda o kadar da can kaybını önlemiş oluruz, mal kaybını önlemiş oluruz. Şehrimiz AFETE dirençli bir kent olma noktasında önemli bir adım atar.